İyilik mafyası, modern dünya ile beraber ortaya çıkan her şey ve herkesten şikayetçi insan tiplemesi esasında bir günde oluşmadı. Orta Çağ'da şekillenmeye başlayan Avrupa düşünce yapısının endüstri devrimiyle şekillenmesi ortaya şikayet ehli ve daima başkalarını suçlayan bir insan prototipi çıkardı. Gökdelenler sebebiyle ölen kuşlar için yas tutulan dünyamızda insan gözyaşı dökülecek bir nesne olarak dahi görülmüyor. İçinde bulunduğumuz çağ ve maruz kaldığımız insani münasebetleri bir günde ulaşamadık. Esasında bu durum yüzyıllar boyunca devam eden bir sürecin sonucu. Şehirleşme ile başlayan bu uzun dönem, tekniğin ilerlemesiyle modern dönemi oluşturdu ve insanlar beş kuşak zarfında bugünlere kavuştu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mescid etrafında kurduğu İslam şehri, en temelde tüm dünyadaki şehirlere bir rol model, yaşanabilir kent önderi olmuş oldu. Sosyal kurumların yerleşmesinden insani ilişkilere kadar din merkezli bir yerleşimi merkeze alan Medine örneği insanlığa bir ümit verdi. Can ve mal güvenliğinin sosyal adaletle sağlandığı İslam şehirleri insanlara yaşanabilir, adil bir dünyanın mümkün olduğunu öğretti. Bilhassa Endülüs örneğinde gayrimüslimler Müslümanların tesis ettiği yaşamsal düzeni hem sevdiler hem de bu düzenin içerisinde kalmayı tercih ettiler. Kisra hareketi aslında İspanya'yı Müslümanlardan temizlemeyi değil, Müslümanların İspanya'ya getirdiği medeniyeti temizleme hareketidir. Yani netice sarih bir şekilde önümüzde durur. İspanyol Katolikleri bir dini yok etmek kadar onun kalıntısı olan medeni iyileşme hareketlerine de karşıdırlar. Bu hakikat, Avrupalıların Orta Çağ'dan çıkmak istemediklerine dair bir okuma olarak da algılanabilir. Yani düzensizlik aslında her şeydir. Bugün Orta Çağ dikkatle incelendiğinde ortaya bir tiranlık ve düzensizlik algoritması çıkar. Herkes özel olmak istemekte ve kanun tanımazlık olabilmektedir. O döneme geniş bir açıyla baktığımızda din adına ahkam kesen, ruhban sınıfını keyfi şekilde insanlara zulmeden derebeyleri, şövalyeleri görürüz. Binli yılların başındaki Avrupa'da insan hayatı ve ahiret tarlası parayla ölçülen metalar olarak karşımıza çıkar.
Tek maksat ise düzensizliği sağlamaktır. Avrupa'da bin beş yüzlü senelere kadar kurulamayan siyasi birlik kesinlikle bir birleşme ve düzensizlik sevdasının sonucudur. Bu birlik olamama ve iç içe değişiklik durumu altı yüz sene sonrasını dahi etkiler. Batı'da var olan bugünkü insani münasebetlerdeki kopukluk da kendini gösterir. Esasında her milletin davranışları asırlardan süzülüp gelen bir reflekstir. Batı'daki insani münasebetler de aslında birer orta çağ kalıntılarıdır. Bir programımızın daha sonuna geldik. Sözlerimizi tamamlamadan önce henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yüzünüzden ve gönlünüzden tebessümünüz hiç eksik olmasın. Sizleri en güzele emanet ediyoruz. Muhabbetle kalın efendim.